Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Hatice. Bu hafta sizlere masalınızda ben eşlik edeceğim. Sizler için Kuzu ile Kuzu Kulağı'nın masalını seçtim. Eğer hazırsanız hep birlikte okumaya başlayalım. Bu masalımızda bir kuzucuk var ki tam masallık. Bembeyaz tüylü, sürmeli sürmeli gözleri, şirin mi şirin, oyunbaz mı oyunbaz bir kuzucuk. Hani şeytana bile külahını ters giydirir derler ya, o cinsten bir kuzucuk. Yalnız ağıldaki hayvanlara değil, çobanına da öyle oyunlar edermiş ki şaşar kalırsınız. Kısacası akça kuzucuğu herkes sever ama herkes ondan yakada silkermiş. Bu kuzucuğun bir de bitki hayranı varmış. Bu kuzu da pek yaman der, başka da bir şey demezmiş. Kuzucuğun dikkatini çekmek için, onunla uğraşmak için çok çabalamış ama onca bitkinin arasında kuzucuk onu fark etmemiş bile. Sonunda bitkicik kuzucuğun dikkatini çekmenin yolunu bulmuş. Yapraklarımı tıpkı kuzucuğun kulakları gibi tüylü yapsam, ardından da şöyle biraz da kıvırdım mı kimse kuzucuğun kulağı ile benim yapraklarımı ayırt edemez demiş kendi kendine. Azıcık bir çabayla yapraklarını kuzucuğun kulağı gibi yapıvermiş. Çevresindeki bitkiler bile kuzucuk geldi de kulaklarını oynatıyor diye sanmışlar önce. Daha sonra onun kuzucuk olmadığını fark etmişler ve basmışlar kahkahayı. Tabii kuzucuğun da hemen dikkatini çekmiş bu bitkicik. Şuraya bak hele, bu bitkinin yaprakları tıpkı benim kulaklarım gibi diye hayretle bağırmış. Sonra da kulaklarını neşeyle oynatmış. Kuzucuk kulaklarını oynatır da bitki durur mu? O da oynatmış yapraklarını. İkisi de bir süre bu oyunu tekrar edip gülmüşler. Kuzucuk, senin adın bundan sonra kuzu kulağı olsun olur mu? Deyince bitki sevinçle çığlık atmış. Kuzu kulağı he? Doğrusu bu ada bayıldım işte. O günden sonra kuzucukla kuzu kulağı bitkisi birbirlerinden ayrılmayan iki dost olmuşlar. Saatlerce konuşup oyunlar oynamışlar. Bir gün kuzucuk soluk soluğa kuzu kulağı bitkisinin yanına gelmiş. Aman kuzu kulakçığım, beni sakla, süt kovasını devirdim diye çoban çok öfkelendi. Deminden beri beni kovalıyor. Yakalarsa yandım demiş. Kuzu kulağı sevgili kuzucuğunun bir dediğini iki eder mi? Sen hele şu çalının arkasına saklan da gerisini bana bırak. Çoban gelirken de arada bir meylemeyi unutma emi diyerek kuzucuğu avutmuş. Kuzucuk hemen saklanmış çalıların arkasına. İyi ki de oyalanmamış çünkü biraz sonra çoban öfkeyle bağırarak oraya gelmiş. Seni gidi hınzır kuzu seni. Nedir senden çektiğim? İstediğin kadar kaç. Nasıl olsa seni bulup cezanı vereceğim diyormuş. Başka da bir şey demiyormuş.
Tam o sırada kuzucuk hafifçe meylemiş. Çoban zınk diye duyuvermiş tabii. Sıra şimdi kuzu kulağındaymış. O da başlamış yapraklarını tıpkı kuzucuk gibi oynatmaya. Çoban o zaman, "Yakaladım seni kuzucuk. Aklınca beni kandırmaya kalktın. Ama ben senin o kulaklarını nerede olsa tanırım" demiş. Sonra da kuzunun kulağını tutuyorum diye kuzu kulağı bitkisinin yapraklarını asılıvermiş. Ama yaprak elinde kalıverince şaşkınlıktan neredeyse dili tutulmuş. Ne demek oluyor bu? Kuzucuktan çektiğim yetmiyormuş gibi bir de bitkiler mi oyun oynamaya kalktı diye öfkelenmiş. O öfkeyle kuzu kulağının yapraklarını ısırmış. Başlamış çiğnemeye. Çiğnedikçe öfkesi kaybolmuş. Hatta biraz sonra yüzü bile gülmeye başlamış. Aman ne güzel tadı var bu kuzu kulağı gibi yaprakların. Mayhoş mayhoş. Dur şunlardan biraz daha toplayıp eve götüreyim de salata yapayım demiş. Kuzucuğa da vereceği cezayı unutmuş. İşte o gün bugündür kuzu kulağı bitkisinin yaprakları salata olarak yenilir. Eğer bir gün sofrada kuzuların kulağı gibi tüylü, açık yeşil yaprakçıklar görürseniz bilin ki kuzucuğun dostu kuzu kulağının yapraklarıdır. Hiç mızmızlanmadan yiyin. Ekşimsi tadı olan kuzu kulaklarınızı çok seveceğinize eminim ben çünkü. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Haftaya farklı bir masalla görüşmek üzere.